Merhabalar, ben Günay Esentürk. Bir canlı yayında daha sizlerin karşısındayız Eyüp Yıldız'la beraber. Az önce e, Türkiye Hırvatistan maçı bitti üç üç. E, önce onu değerlendireceğiz. Sonra Galatasaray seçimlerine gireceğiz. E, Eyüp abi bu konu hakkında oldukça e, ciddi bilgiler alıyor ve her geçen gün bizleri daha da bilgilendiriyor. O yüzden e, mutlaka e, can kulağıyla dinlemeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü ciddi derecede e, bilgiler var. E, onu da bu akşam konuşacağız.
Günay, olmadığımız masa yok.
E, evet.
Olmadığımız masa yok.
<laughs> sen, sen varsan o masada varızdır yani.
<laughs>
Öyle söyleyeyim. Yani bir olay varsa Eyüp abi o masada vardır Galatasaray'da, onu söyleyeyim. Eyüp abi, e, Türkiye Hırvatistan maçı üç üç bitti. Karşılaşmayı takip ettin. Ben şuna takıldım açıkçası. Türkiye'de çıkan bir kadro vardı.
İlk yarıyı, e, ilk yarıyı izleyebildim.
Evet.
İlk yarı.
Hı hı. Ee, çıkan bir kadro var. Ben bu kadroyu yani çok rotasyon olarak e, görüyorum. Ama her maça da çok ciddi derecede rotasyon olarak çıkmak bizi zedelemez mi abi? Yani bir kemik kadro bir türlü oluşturamadığımızı düşünüyorum. Yani Türkiye'de şöyle diyelim, bir kadro var. İşte yaz bakalım şu kadroyu dediğinde biz zorluk çekeriz abi. Çünkü her maç farklı bir kadroyla çıkıyoruz. Bu bizim dezavantajımız olmaz mı?
Şimdi bak, aslında bence rotasyondan e, bir zarar gelmez. Yani milli takımın geniş bir rotasyonu var. Ge- geniş bir oyuncu havuzu var. Ve Şenol Güneş de herkesi kullanmaya çalışıyor. Ben artık günümüzde futbolun geldiği noktada temposunda sakatlıklar vesaire her şeyi göz önünde bulundurduğumuzda ben buna karşı çıkmıyorum.
Hı hı.
Ama sen bu geniş kadroyla bir şov takımı ortaya çıkartıyorsan olmaz. Yani şov takımından kastım şu.
Hı hı.
Evet, maç başlıyor, milli takım keyif veriyor, goller atıyor ama goller yiyor. Bu bizi başarıya götürmez ki. Bu bizi bir şov takımı yapar. Göze hoş gelen futbol oynayan ve orta seviye bir ekip haline getirir yani. Bizim böyle olmamamız lazım. Bizim gol atarken bonkör olabilirsin ama gol yememen gerekiyor. Yani gol yeme konusunda cimri olman gerekiyor. Ben bugün, daha doğrusu dün bir iddia tahmini verdim milli maçla ilgili. Arkadaşlar ya benim gördüğüm milli takım, bütün maçlarını da izledim. Bu maçın sadece ilk yarısını izleyebildim bu arada. İzlediğim milli takım çok gol atar, çok gol yer. Enerjisi çok yüksek ama savunmada basit hata yapmaya da çok uygun bir milli takım dedim. Yani gene aynı hikaye. İlk yarı iki bir önde kapattık. İkinci yarı ne yaşandığını bilmiyorum. Sen izlediysen anlatırsın. Ama veya izlemeden anlatayım bak ben sana. Ben şöyle anlatayım.
<clears throat> Hücumda yine kanatları iyi kullandık. Bir kere Deniz Türüç çok iyi oynuyor. Cengiz Ünder'in bindirmeleri çok başarılı.
Evet, evet.
Göbekte organizasyonumuz iyi. Hiçbir sıkıntımız yok. Yağ gibi akıyoruz. Akan oyunda pozisyon buluyoruz. Cenk de aramıza katıldı. Geçmiş olsun diyelim. Sakatlıklar vesaire derken Cenk de döndü. Ama bir o kadar da savunma yapamıyoruz. Hücum Dünya Kupası seviyesi, savunma şey Asya Kupası.
Ama bizim en çok övündüğümüz konu savunmaydı. Yani ama şöyle bir savunma. Bir tarafta Merih, bir tarafta Çağlar. Bu ikisi oynadığı zaman bence daha farklı olacaktır. Mesela Mert'i ben de beğenmedim. Kudret Koyun da şöyle yazmış. Ben defansta Mert'i pek beğenmedim. Bence milli takım için zayıf bir futbol oyuncu demiş. Ee, sen ne düşünüyorsun Eyüp abi?
Mert'i Roma'nın neden gönderdiğini daha iyi anlamış olduk. Tabii e, Şenol Hoca da yani alternatif oyuncuların performansını görmek istiyor Günay. E, yani beğenilmedi.
Hı hı.
Ya aslında sorun şu da değil yani. Tek tek oyuncuların kalitesizliğinden bahsedemeyiz, dem vuramayız. Yani Beşiktaşlılar neye kızıyorlar? Mesela stoper pozisyonuna baktıklarında Vida performansı düşük. Wellington ve Montero'nun da kalitesi yetmiyor. Şimdi milli takımda öyle bir sorun yok. Merih, işte Mert, Ozan, Çağlar, Kaan Ayhan, bunların hepsi stoperler ve hepsi iyi stoperler. Burada milli takımın sıkıntısı, iki tane temel sıkıntısı var. Bir, stoperler uyumlu değil. Merih ve Çağlar'la belki o uyumu yakalayacağız. Hedef maçlarda o ayrı ama şu an için hocanın tercih ettiği stoperler uyumlu değil. Birinci sıkıntı bu. İkinci sıkıntı ise e, beklerimizde, yani savunmayı komple değerlendiriyorsak beklerimizde sorun var.
Hı hı.
Kiminin hücumu var, savunması yok. Kiminin de savunması var, hücumu yok.
Evet, evet.
Böyle olunca sıkıntı yaşıyoruz.
Yani ben orta sahayı da çok fazla beğendiğimi söyleyemem bugün. Ee, yani şimdi Dorukhan Toköz'de başlıyor hoca. Sonra Okay Yokuşlu ki abi Okay Yokuşlu iyi ki Galatasaray almamış. Ne söylüyorum?
Ya ben de öyle dedim ya. Temposu çok düşük ya.
Yani çok düşük. Çok düşük. Ee, direkten dönmüşüz. Yani e, mesela Caner Erkin bugün bak baktığım zaman hiç orta yapamamış. Ee, bakıyorum.
Petre'yi hatırlar mısınız? Petre'yi hatırlayan var mı ya? Benim yaşımda olup Petre'yi
Hatırlamıyorum. Petre.
Pet, Petre hatırlaman lazım ya.
Pe- Audi Petre değil mi?
iki bin Evet.
Tamam, hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Orta sahada o nasıl bir futbolcuydu?
Hatırlıyorum. Tamam, evet.
Fiziği inanılmaz iyiydi ama ben hayatımda uzun boyluydu, fiziği çok iyiydi.
Uzun boyluydu herhalde.
Orta sahada oynuyordu ama hayatımda ben bu kadar temposuz, tempodan uzak, oyun içine girmekten uzak bir oyuncu görmedim. Bak şunu milli ya maç oynanmadan önce söylemedim.
Yani Okay Yokuşlu tercihine saygı duydum hocanın. Ama şu e, şunu artık söyleyebilirim. Net bir şekilde söyleyebilirim e, sevgili Günay. Petre şey düzeltiyorum. Okay traktör, e, Taylan ise şey binek araba.
Peki Taylan'ı niye almadı hoca? Şimdi bak, e, yayından önce Erdal'ın kanalında da konuştuk.
Ömer <clears throat> Ömer Yağmur sevgili bir dakika.
Ömer Bayram. Heh, buyur abi.
Ömer Yağmur e, nereden kaldırılacağını bilmiyorum. Kimseye süresiz süreli yani süresiz ban verilmesini istemiyorum. Yarın o iş için uğraşacağım. Seni bulup banını kaldırmaya çalışacağım. Yani arkadaşlar, moderatör arkadaşlar, kanalda spam yapılmasını istemiyoruz ama kimseye böyle süresiz ceza vermeyin arkadaşlar. Haksızlık olur süresiz ceza. Evet, şimdi seni dinliyorum Günay.
Şimdi e, Ömer Bayram Galatasaray'da ilk on bir oynamıyor abi. Ömer Bayram kadroda. Böyle bir orta sahayla çıkmışken Taylan olsa daha iyi olmaz mıydı? Neden Taylan'ı hoca ta, e, istemedi? Bunu da ben açıkçası çok düşündüm. Yani e, Ömer Bayram mı Taylan mı desen, yani Ömer Bayram direkt Galatasaray'da ilk on bir oynamıyor.
Şimdi maçta maçtan önce şunu söyledik bak sevgili Günay.
Neden?
Dedik ki normalde Taylan'ın oynaması lazım ama hoca Ömer Bayram'ı seçti. Başka Okay Yokuşlu'yu oynattı. Değil mi orada?
Hı hı. Evet.
Ee, tamam, hocanın kararına saygılıyız. İyi bir futbol görürsek eleştirmeyiz. Helal olsun deriz. Yani Taylan'ı seçmedi ama takım da takır takır oynadı be kardeşim yani. Ne diyebilirsin? Bir şey diyebilir misin? Diyemez.
Yok. Hı hı.
Şimdi Taylan'ı seçmedin ve takım kötü oynadı. Orta sahadaki temposu düşük kaldı. Ta, e, Okay'ın temposu düşük. Ömer de tempolu bir futbolcu Ömer Bayram. O da bizim futbolcumuz zaten. Ama onun da Taylan kadar pas kalitesi iyi değil, sağ görüşü iyi değil.
Hı hı. Evet.
O yüzden artık eleştirebiliriz. Ve göreceksin e, Taylan'ı çağıracak bundan sonra.
Bence de çağırması gerekiyor. Çağırır mı bilmiyorum ama çağırması gerekiyor. Yani özellikle şu orta sahayı gördükten sonra biraz şey yaptım açıkçası. Ben mesela bu maçta Yusuf Yazıcı'nın ilk on bir başlamasını isterdim. Çok formda ve formu da yukarı doğru çıkıyor. Yani bu maçlarda görmesi gerekiyor açıkçası e, Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı'nın da yedek kalmasını açıkçası e, üzüldüm. Birkaç tane soru alalım istiyorsan. E, buyur abi.
E, sport virali yaptım, görmedin galiba. Hiç, hiç beni es geçiyorsun ya. Ya olmaz ya. Hep ciddi.
<laughs>
Ya alt tarafı spor konuşuyoruz ya. Dünya hani Covid on dokuzu konuşsak veya koronanın aşısını falan buluyor olsak asla ciddiyetimi bozmam bak. Asla. <clears throat> İnanılmaz böyle ciddi olun. Ama alt tarafı spor konuşuyoruz ya. Oraya yazmış birisi demiş ki ha bak Albayrak yazmış. E-Sport'un reklamını yaptım ya.
He, kaç para aldın?
Sıfır ya. Çalışıyoruz ama işte. Aynı şey bizim bizim iş.
İşte orada evet, aynı iş. Evet. Evet.